Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Magazin turu olarak size yepyeni haberler getirmeye devam ediyoruz. Sevilen ve Show TV'nin dizilerden önde giden ve rekorlar kırmaya devam eden başrollerde Sıla Türkoğlu, Doğukan Güngör, Barış Kılıç, Evrim Malasya'nın oynadığı muhteşem dizi Kızılcık Şerbeti'nin her haftaki bölümlerinden fotoğraflarını ve fragmanlarını en önde giden dizi olduğu için kanalımda en önde haberlerini getiren kanal. Yine de sizler için Kızılcık Şerbeti'nin yepyeni bir videosu ile karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Sıla Türkoğlu hayranları çok olduğu için sık sık böyle bir haberler yapıyorum. Şimdi size Kızılcık Şerbeti'nin 77 bölümünden özel fotolar geldi. Show TV'nin ve Kızılcık Şerbeti'nin kendi Instagram hesabında paylaştıkları bu muhteşem fotoğrafları görmek istiyorsanız videolarımı sonuna kadar izleyin. Dizide muhteşem bu hafta sahneleri var. İzlemeyenleri izlemeyi tavsiye ediyorum. Görkem Doğukan Güngör'ün kadını getirerek biliyorsunuz doğum parti teşkil edilmiş. Doğukan Güngör yani Fatih dizide Görkem'le olan çocukları için cinsiyet partisi düzenlenmiş ve partiye Fatih'in metresi gelince her şey karışıyor. Ve Görkem kadını Fatih Ünallar ailesine Fatih'in metresi diye takdim ediyor. Fatih yeniden Doğa'ya aşık oldu ve bunu geçen haftaki bölümde de bu bölümde de itiraf ediyor. İkilinin aşkları nasıl olacak? Dizini bu hafta izlediğimizde tabii ki ilerleyen bölümlerimizde Doğa Fatih yeniden bir araya geleceğini görmüş olacağız. Mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Dizimize yeni konuklar gelecek, yeni oyuncular dahil olacak ve diziden çıkan oyuncularımız da var. Şimdilik bu kadar. İyi seyirler. Hoşça kalın.